Eyvallah.
Eyvallah, sağ olasın. Ne yapacağız oğlum ya böyle? Bir aydır işsizim. Vallahi evdekilerin yüzüne bakamaz oldum ya. Ne yapacağımı şaşırdım Metin.
Kelim merhem olsa başına sürer. Ben mi akıl vereceğim sana? Aynı durumdayım ben de. Senden bir farkım yok ki.
Haklısın da şeytan diyor ki dön lan köyüne. Taşı toprağı altın diye geldik buralara. Sefil oldum ya.
Mesut, aynı şeyi ben de düşündüm. Köye döneceğiz de ne olacak? Köylüler ne der be? Ulan şehre gittiler, dikiş tutturamadan gerisi geriye geldiler. Gülerler halimize. Dayanacağız oğlum, katlanacağız. Başka çaremiz yok.
Gülerler değil mi? Gülerler. O Yılmaz var ya bizim Yılmaz, ufaklık. Neymiş, eve katkıda bulunacakmış. Çocuk çarpınıp duruyor vallahi. Bir de benim halime bak. İşsiz güçsüz dolaşıyorum. Vallahi bıktım, billahi bıktım.
Tamam, sıkma canını.